Hadi bakalım kayınço kalk uyan. Namaza gideceğiz kalk.
Ya biri kurban kestiler, biri namaza gittiler. Karışmayın benim işime.
Olur mu işte, herkes seni cehennem azabından zebanilerden kurtarmaya çalışıyor.
Ya enişte uyuyacağım ben, siz gidin.
Ya kalk bir namaza gidelim bak, namazda kayınpederini görürsün, adamın gözüne girersin. Kurban kesmiyorsun, bir sabah namazı kıl, bir bayram namazı kıl.
Ben hazırım dede.
Ha aferin oğlum bak Yiğit bile hazır, Yiğit namaza geliyor. Utan.
Öf, tamam peki. Ama bu gömleği ütülemek lazım. İnsanların içine böyle çıkamam ben.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Feride.
Abi rahat uyuyabildin mi bari?
Uyudum uyudum da rahat uyanamadım.
Bence sen Diyanet İşleri'ne bir dilekçe ver. Bayram namazlarını ikindiye alsınlar.
Feride, gömleğin ütülenmesi lazım hadi canım.
Tamam ben hallederim abi.
Bugün çok değişik bir gün olacak.
Neden?
İçime öyle bir şeyler doğuyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Dondum, dondum.
E donduk tabii senin yüzünden. İki saat hazırlanamadın ki caminin içinde kılalım namazı.
Ya enişte insanların karşısına böyle özelle çıkmak istedim. Allah'ın huzuruna pijamayla çıkacak değildim herhalde.
Allah'ın huzuruna çıksın çok şükür de bakalım Semiha'nın huzuruna nasıl çıkacağım.
Hoş geldiniz babacığım.
Hoş gördük kızım.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun, sağ ol kızım. Oh.
Oğlum. <laughs> Allah kabul etsin.
Sağ ol anne.
E oğlum senin yanakların üşümüş.
Kayınçonun yüzünden dışarıda kıldık namazı.
Ha, tamam oldu. Kışı da ben getirdim zaten.
Baba, hadi biz kahvaltımızı edelim de bir an önce gidelim. Çok işimiz var.
Dur bakalım, bakacağız.
Hoş geldiniz. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Sağ ol Feride.
Tamam ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen git başla oğlum.
Bizim kurbanı ne zaman hallederiz?
Akşamüstü hallederiz.
İyi, ben çıktım o zaman. Herkese iyi bayramlar.
Sağ ol. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İçeyim ben. Hadi hayırlı işler hayatım.
Sağ ol hayatım.
Bak güzelim. Yani elini kolunu bacağını bir tarafını kesip gelme. Ben kocamı tam istiyorum.
Üf. Yani duyan da her bayram bir kolum bir bacağım eksik geliyorum sanır.
Olsun aşkım, ben söyleyeyim. Hadi canım. Oh.
Hadi iyi bayramlar.
Tuz.
Hayatım demin ektin ya tuz.
Tuz.
Enişte hayrola, niye gerginsin?
Yok ben gergin değilim. Başka gergin olanlar varsa onu bilmem. Sağ ol kızım.
Sağ ol, kolonya dökenlerin çok olsun.
Ay yok yok. Hayatım saat dokuz buçuk oldu. Sen gitmiyor musun hala?
Niye? Çok mu oturdum?
Ay, estağfurullah.
Yani gitmemi ister gibi bir halim var da.
Ay, aşk olsun. Abi ben öyle bir imada mı bulundum?
Yo, bulunmadı da eniştede bir tuhaflık var bugün.
Yok canım, ben bir haber bekliyorum da.
Ne haberi enişte?
Yani biri bir haber getirecek, o haber gelince gideceğim.
Dün çok işim var diyordun. Bir sürü kurban kesmek için randevularım var diyordun. O yüzden söyledim.
Herkesin bazı randevuları var.
Hayatım senin bir ismin var. Yani müşterilerini böyle yüzüstü bırakamazsın. Ayıp olur.
Dün yemekte bayramın birinci günü bizimle ol diyordun.
Yarın da olur canım.
Niye? Birinci gün olamaz mı?
Abi sen ne yapıyorsun? Hadi sen de kalk git Semiha'yı al gel bari.
Olmaz. Geleceksen bir kurban al öyle gel, yoksa gelme dedi. Kimse bana rest çekemez.
Acaba ne kadar harçlık toplayacağız?
Taylan amca da burada.
Harçlıklar duble bu sene.
Hadi gel söyleyelim, tamam.
E hadi bayramlaşalım artık. Değil mi dede?
Ay yandım ben. Ay adam gitmiyor. Ömer gelecek. Yan. Ay ne yapacağım ben?
Bayramın mübarek olsun dede.
Senin de kuzum. Haydi bakalım. Kusura bakmayın çocuklar. Bu bayram biraz böyle organizasyon bozukluğu oldu.
Mendilden bahsediyorsan o önemli değil dede. Önemli olan nakit.
<laughs> Hadi bakalım.
Oğlum ayıp değil mi?
Sen ayakta tuttuğunu kopar demiyor musun anne?
Öyle mi dedim?
Evet.
Bayramın kutlu olsun dede.
Günlerde.
Estağfurullah, estağfurullah. Gel bakayım ben öpeyim.
Bayram.
Seni.
Güzel kızım.
İyi bayramlar.
Ya çocuklar yanımda fazla nakit taşımıyorum. Ama eğer post makineniz varsa kredi kartımı verebilirim.
Post makinesi ne?
Hani kredi kartı geçiriyorlar ya.
İstersen taksitle yapıyorlar kayınço. Faiz farkı da almıyorlar. Kartla bahşiş olur mu?
Ya enişte artık kimse para taşımıyor. Herkes kartla alışveriş yapıyor. Nakit devri bitti.
Ha çocuklar bundan sonra bayramlarda post makinesiyle gezecekler.
Aslında iyi fikir. Hemen başvuralım abla.
Ben taşıyamam öyle şeyi.
Hadi kayınço oyalama çocukları.
Gel canım.
Bayram kutlu olsun Taylan amca.
Sağ ol canım. Ee, kusura bakmayın çocuklar. Biraz hazırlıksız yakalandım. Önümüzdeki bayram telafi ederiz, tamam mı?
Aa, hadi artık canım, sırada biz de varız tabii. <laughs>
Bayrama mübarek olsun Necati.
Senin de canım.
Ay Ah, abi bayramı mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun kuzum.
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol. Ah canım. Hmm, iyi bayramlar Gülşen'cim. İyi bayramlar.
Aslan kayın gelinim benim.
Dede, bu para sahte.
Evet dede, bu da sahte.
Ver bakayım. Benim verdiğim paralar değil mi bunlar?
Evet dede.
Allah Allah. Evet, ikisi de sahte.
E işte bana laf ediyordun. Çocuklara bayram harçlığı diye verdim, para sahte çıktı. Kalpazan dede.
Evet çocuklar. Ben onları bankada değiştiririm. Gelin bakalım. Sizden yenilerini verelim. Hadi bakalım. Piyasaya sırf bayram için yüz elli milyon mu ne sahte para sürmüşler. İkisi de bize rastladı.
Çocuklar bir ara dedenize öğretin sahte paranın nasıl anlaşılacağını.
Tabii ders veririz.
Sahte paranın kağıdı farklı olur. Defter kağıdı gibi ince.
Bir de ışığa tutmadığın halde Atatürk gözükür.
Dinle dinle.
Bir de tende şöyle oluyor dedeciğim.
Tamam kuzularım hadi, elli senelik esnafa sahte para öğretiyorlar. Rıza amcanız almıştır onu.
Bilmeme kayıp değil dede.
Tamam lan hadi. Gelin. Bir dakika sen dur bakayım, otur otur. Ben bakarım. Dost mu düşman mı anlayalım.
Öpeyim Necati amca.
Dur bakalım delikanlı.
Bayramınız kutlu olsun.
Senin de bayramın kutlu olsun yavrum. Ama bu bayramda öyle fazla el öpmek, yanak öpmek yok, tamam mı yavrum?
Tamam.
Tamam.
Biliyorsunuz domuz gribi var. Paralarınızı harcadıktan sonra da elinizi bol su sabunla güzelce yıkayacaksınız.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım eve selam söyleyin.
Söyleriz.
Güle güle.
Enişte. Ya para konusu açılmışken bana biraz kredi açar mısın? Alayım şu kurbanı da kayınpeder sussun.
Tırstın değil mi? Kurban almadan eve gidemiyorsun.
Bayram sabahı şimdi tatsızlık çıksın istemiyorum. Semiha da üzülüyor.
Aşağıda bizim koç var bağlı. Kapıcıya söyle sana yardımcı olsun. Al onu götür.
E sen ne yapacaksın kurban işini enişte?
Ben hallederim, merak etme.
Allah razı olsun enişte. Ama borç ha. Bugüne kadar bana yaptığın kıyakların hepsini sana misli misli geri ödeyeceğim.
Biliyorum sen, onda hiç şüphem yok.
Sağ ol, hadi hayırlı bayram.
Hadi güle güle, hayırlı bayram.
Güle güle abi.
Hoşça kal Feride.
Ama dur, telaş etme. Lütfü'yle konuştum, o sana uğrayacak. Yok acele etme, onun da başı kalabalık, kaç tane kesimi var. Gelecek. E ben gelemedim, ben gripim. Grip, grip oldum ya bu kötü gripten. Ya kusura bakma ne olur. Ha kardeşim benim, tamam.
Olmaz ama Necati böyle. Yani bütün itibarını kaybediyorsun hayatım.
Bende elli senelik birikmiş itibar var. Birazı gitse ne olur ailem için.
Hadi kalk kalk hayatım, hadi kalk işine git. Zaten bayramlaştık, bitti.
Yok, ben bugünü aileme ayırdım. Ailemle birlikte olacağım. Belki görüşmem gereken insanlar var. Ben bakarım kızım. Hoş geldiniz.
Günaydın babam, iyi bayramlar.
Günaydın, hoş geldiniz yavrum.
İyi bayramlar babacığım.
İyi bayramlar olsun.
Babacığım önce şu Erdem'in bıyıklarını kesebilir miyiz? Ya artık dayanamıyorum.
Tamam kızım, tamam dur dur üzülme. Aa sen ağlama. Ben onu kendi ellerimle keserim be. Aa geçin bak geç. Bir şey yok. Hiç direnme, üzülme de gelinim hamile. Onun dediği olacak. Tamam.
Baba ben bireysel özgürlüğümü istiyorum ama.
Ah canım benim, geçmiş olsun. Evlendikten sonra adamın bireysel özgürlüğü falan kalmıyor oğlum.
Hadi babacığım acımayın kesin.
Ya.
Ya bak dur şimdi kırma. Ben bunun bir yerini keserim ya, ben istemem. Sen kendin kes.
Ben kıyamam baba.
Aa ben keserim.
Bu da.
Ya bakayım.
Ya dur sen şimdi bu sinirle gözümü gözümü keseceğim. Ver bana ver, ben keserim. Bana bir ayna getir.
Hadi kaptı gel bir banyoda olacak.
Buyurun.
Bu işte bir gariplik var.
Hangi işte Feride Hanım?
Necati de yani hem kalkıp işe gitmiyor hem de çalan her kapıyı o açıyor.
Neden acaba?
Aa Erdem.
Ne yapıyorsun sen? Allah Allah, git makasını aynanla banyoya, orada şey yapacaksın, bayram sabahı burada bıyık mı kesilirmiş? Hadi.
Bu tarihi anı bölme Gülşen. Hadi Erdemciğim.
Gülşen dur kızım ya. Bırak şu bıyık işi bitsin. Üç aydır bunun bıyıklarından uğraşıyoruz.
Ama babacığım olur mu öyle şey? Ben daha bayram temizliğini yeni yaptım, pırıl pırıl yaptım buraları. Aa, olmaz. Hadi git banyoya. Hadi.
Hadi banyoda kesin.
Ay iyi ki bir temizlik yaptın Gülşen ha.
Hadi hadi. Allah Allah ya.
Ben açarım kızım. Bu sefer geldi. Sen dur ben açarım.
Niye sen açıyorsun?
Niye panik yaptın?
Ben panik falan yapmadım.
Yaptın işte, yüzünden belli okunuyor.
Necati deli misin sen?
Evet deliyim.
Aha, siz miydiniz?
Başka birini mi bekliyordunuz?
Buyurun gelin geç.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ne oldu? Ulaşabildin mi?
Ulaşamadım.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Yürü. Sen bu konuyu Necati'ye söyledin mi?
Anne ben niye böyle bir şey söyleyeyim?
Ay, sanki biliyor gibi davranıyor da.
Nasıl yani?
Dün geceden beri imalı sözler ediyor. Sonra bugün dünya kadar işi var, bir sürü kurban kesmesi lazım ama kalkıp hiçbir yere gitmiyor.
Ay biliyor.
Ay acaba yol yakınken ben gidip söylesem mi? Yani olmaz böyle arkasından iş çeviriyor gibi.
Vallahi sen bilirsin anne.
En iyisi ben bir kere daha arayayım babanı. Hadi sen içeri geç içeri. Hadi hadi hadi.
Oh.
Heh, şöyle koy Şebnemciğim.
Koydum anne.
Aa dede sen gitmedin mi?
Gitmedim oğlum. Misafirlerimiz var. Bırakıp da gidilir mi?
İyi hadi o zaman gezelim.
Ay hava da çok güzel. Hadi parka gidin, hava alırsınız.
Olur mu canım, çocuklarım gelmiş şimdi bırakıp gitmek olmaz.
Ay, aşk olsun Necati Baba, yani biz misafir miyiz? Buyurun siz.
Yarın bakarsın bir gelen giden olur. Önemli biri gelir.
Ay kim gelecek Necati?
Kim gelecek olur mu yavrum? Bayram. Herkes gelebilir. Kim gelecek diye sorulur mu?
Ya ben çocuk üzülüyor diye söyledim.
Evet, sarmaları da anneniz kendi elleriyle sardı. <laughs>
Ben sarma hiç sevmem.
Vallahi sağ olsun babam çok severdi.
Sevenler yesin.
Oh.
Ben de bir yardım edeyim. Oh be, sonunda kurtulduk şu çalı süpürgesinden.
Bu ne oğlum? Kuşa dönmüşsün, kuşa kuşa.
Sorma kardeşim. Evlilik aşkı değil ama bıyığı öldürüyormuş, onu öğrendik.
İyi oldu, iyi oldu. Bak yüzün gözün açıldı.
Yazıklar olsun sana. Bir bıyığını savunamadın.
Hamile olmasaydı ben kestirmezdim o bıyığı da, neyse.
Hmm.
Ay hadi Erdem, hadi boş boş konuşma. Anneme gideceğiz.
Niye yavrum, ne güzel oturuyorduk.
Ben de onu diyorum baba. Ama neymiş? Bu bayram önce onun annesini ziyaret edecekmişiz. Siz üst kattasınız, böyle saçma şey olur mu ya?
Canım her bayram önce bize gelinecek diye bir kural yok ki evlat.
Pes. Tamam, ben susuyorum artık. Bir insan hamile diye bu kadar kayrılmaz yani.
Teşekkür ederim babacığım.
Sağ ol yavrum.
Hadi hepinize iyi bayramlar.
Güle güle güzel gelin. Selam söyleyin.
Dede, telefonun çalıyor.
Duyuyorum kuzum da. Kurbanı kesilecek müşteriler arıyordur. Onun için açmıyorum.
Doyamadım vallahi dolmaya.
Kime çektin acaba?
Anne, anne çalıyor.
Ay ver ver ben konuşayım ver. Heh. Heh, bu sefer de açmıyor.
Neyse canım. Çok yaklaştık. Cevap verene kadar ararız biz de.
Ah nedir benim bu adamdan çektiğim? Boşandım kurtulamadım hala. Çalsın bakalım.
Efendim?
Alo Necati Usta, evde misin?
Evdeyim.
Ha usta çabuk şeye gel. E, dükkana gel.
Hayırdır?
Çok önemli Necati Usta. Esnaf Spor'un geleceğiyle ilgili bir şey, çok önemli.
Evladım bayram günü esnaf spor esnaf spor diye başlamayın yani bir başkan olduk diye her dakika para mı isteyeceksiniz?
Ya, Necati Usta.
Hadi kapat kapat.
Alo.
Allah'ım biri çıksa da.
Ben bir ellerimi yıkayayım. Malum her şey elimizde.
Babacığım. Babacığım.
Ha kızım.
Ya bütün gün evde oturup böyle bekleyecek misiniz adamı? Ay bir telefon edin gelmeyin deyin canım.
Ben niye diyeyim canım? İnsan eski kocasının geleceğini söylemez mi? Ayrıca yani daha doğrusu nasıl davet eder?
Ay babacığım ne yapacaksınız?
Ağzını burnunu kıracağım. Yok canım yani iki çift lafım da olacak tabii.
Anne açmıyor. Ben sana söyleyeyim, kesin gelecek bu adam.
Ay, Vedat'ı indirsek aşağıda beklese ha?
Anneciğim gitmez ki. Babam gelsin de olay çıksın istiyor.
Ay Allah'ım. Ay sen insan.
Anneciğim beni dinleyecek olsa telefonda dinlerdi.
O zaman durmadan ara. Ya bıkıp usanana kadar da çaldır. Ben içeri bir bakıyorum. Hadi sen ara. Hiç durma. Devamlı ara. Ah hayatım ah. Yani senin de bizim yüzümüzden işlerin aksadı.
Yok canım. Benim işlerim falan aksamadı. Önemli olan aksamaması gereken bir şey aksamasın.
Çocuğum ne o, hasta mısın sen?
Yo yok bir şeyim.
Zeyno nerede?
Heh, o hasta işte yatıyor evde.
Hii. Gülşen şu maskeler nerede kızım?
Yiğit'in odasında. Yiğit kalk çabuk Vedat abine getir bir tane maske.
Hadi çocuğum hadi.
Ne yapıyorsunuz ya, ne gerek var?
Oğlum sen şimdi virüs taşıyorsundur. Ay, evde çoluk çocuk yaşıyor.
Ay evet yani ikisi de yeni kalktı hastalıktan canım. Hala onlar aksırıyor tıksırıyor sesi kısık.
Hah, getir çocuğum sağ ol. Hadi tak çocuğum tak.
Benim gibi adamı ne hale sokuyorsunuz?
Keşke her şeyden böyle korunabilsek.
Ah, bir fikrim var.
Nedir?
E, Manav Nurettin Beyleri ziyarete gidelim.
Neden?
Ay neden olacak hayatım, bayram?
Ben gitmem.
Neden?
Ben büyüğüm, o bana gelecek.
Ama hayatım böyle sıkıldım yani, otur otur evde olmuyor ki.
Ben bayramın birinci günleri hep evimde otururum. Ola ki biri gelir. Ayrıca böyle içimde bir his var, birazdan biri gelecekmiş gibi.
Ben hazırlanmaya gidiyorum. Hadi, hadi siz de kalkın. Böyle bütün gün evde oturulmaz ki canım. Bayram insanın canı sıkılıyor.
Ben açarım. Vay efendim, kimler gelmiş?
İyi günler, iyi bayramlar.
İyi günler, iyi bayramlar. Geçin bakalım. İki dakika konuşalım.
Ben de sadece iki dakikanızı alacağım zaten.
Ha, şimdi iki dakika oldu değil mi? Ben evde olunca kusura bakmayın, planlarınızı bozdum.
Anlayamadım.
Geçin bakalım.
Hepinizin bayramı kutlu olsun. Rahatsız olmayın lütfen çocuklar.
Buyurun, buyurun. <laughs> Buyurun, buyurun.
Evet, söyleyin bakalım. Sebebi ziyaretiniz nedir?
Kusura bakmayın, aslında rahatsız etmeyecektim ama böyle bir geleyim dedim.
Ben evde yokum zannettiniz öyle mi?
Yo, bilhassa siz evdesiniz diye geldim ben.
Ha, bile bile öyle geldiniz.
Tabii bilerek.
Bir haberleşme oldu yani.
Çarşıda söylediler.
Çarşıda mı biliyor?
Evet.
Herkes biliyor, bir benim haberim yok yani.
Bana bir şey ima etmeye çalışıyorsunuz galiba Necati Baba. Ama kusura bakmayın, ben anlamadım.
Evet, nedir bakalım iş?
Bu gelişim sanırım sizi rahatsız etti. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Yok yok. Gelmişken bitirelim, halledelim şu işi.
Benim size bir teklifim var.
Ne teklifi?
Takımı geri istiyorum sizden.
Takımı. Böyle bütün çoluğu çocuğu falan gel istiyorsun.
Evet.
Yok öyle. Önce takımı dağıt, sonra toplayacağım diye uğraş.
Pardon, ne, neyi dağıttım ben?
O takımı ben topladım, o takım artık benim. Bana ait. Anladın mı kardeşim?
Hah, nihayet açtın telefonunu Ömer. Ben Feride. Bak şu anda nerede olduğunu bilmiyorum ama bu eve adım atarsan çok fena olur. Hayır efendim, ne demek geleceğim, gelemezsin. Vallahi şu kapıdan içeri adım at, hemen polis çağırırım. Polis gelene kadar da kocam seni pataklamazsa tabii kendini şanslı say. Ama ben seni hiç özlemedim.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.